yetmiş sekiz yaşında beni yeniden canlı hissettiren bir şey buldum. ellili yaşlarımdaki gibi değil ama enerji ve amaç dolu. Bu bir ilaç, popüler bir takviye ya da ünlü bir uzmanın önerdiği pahalı bir terapi değil. Bu, eski, uygun fiyatlı ve muhtemelen zaten evinizde olan bir şey. Yıllarca yaşlanmanın yorgun, ağrılı ve uyuşuk hissetmek anlamına geldiğini kabullenmiştim. Her sabah eklemlerim protesto ederdi. Sindirimim sürekli bir mücadeleydi ve bazı günler sadece günü geçiştiriyormuş gibi hissederdim. Sonra her şeyi değiştiren küçük bir günlük alışkanlık keşfettim. Sır, her sabah alınan soğuk sıkım, sızma zeytinyağıdır. Bir mucize tedavisi değil ama kendimi daha hafif, daha güçlü ve daha canlı hissetmemi sağladı. Sindirimim daha düzenli, eklemlerim daha az tutuk ve hayata karşı yenilenmiş bir hevesim var. Bu rehberde, bu yağın özellikle altmış yaş üstü olanlar için neden bu kadar iyi çalıştığını, sabahlarıma nasıl dahil ettiğimi ve sizin de nasıl deneyebileceğinizi paylaşacağım. Bu, sağlığınızı bütçenizi zorlamadan veya rutininizi karmaşıklaştırmadan artırmanın basit bir yoludur. Ama önce sizinle bağlantı kurmayı çok isterim. Kaç yaşındasınız ve bunu nereden okuyorsunuz? Aşağıya bir yorum bırakın. Her günü değerli kılmak isteyenlerden haber almak ilham verici. Çünkü mesele daha uzun yaşamak değil, daha iyi yaşamaktır. Yaşlanmanın zorlukları. Bu keşiften önce, sabahlar benim için en zor zamanlardı. Vücudumun benimle savaştığını hissederek uyanırdım. Her adımımda dizlerim gıcırdar. Ellerim bir reçel kavanozunu açmak gibi basit işlerde bile zorlanır. Çok uzun süre ayakta durursam sırtım ağrırdı. Sindirim başka bir engeldi. Her öğün beni şişkin veya rahatsız hissettirir. Aile yemeklerini bir zevkten bir çileye dönüştürürdü. En kötü yanı fiziksel acı değildi, yorgunluktu. sekiz saat uyuduktan sonra bile günü atlatmak için ağır bir yük taşıyormuş gibi kendimi bitkin hissederdim. Akşam yürüyüşlerimi yapmayı bıraktım. Bahçe işlerinden vazgeçtim ve hatta sohbetleri bile yorucu buluyordum. yetmiş yaşından sonra böyle olur diye düşünüyordum. Doktorların önerdiği her şeyi denedim. Ağrı kesici haplar, midem için tabletler, eklemlerim için kremler. Ama bunlar sadece semptomları örtüyordu ve beni çoğu zaman uykulu veya yeni sorunlarla baş başa bırakıyordu. Rahatlama vaat eden ama çok azını sunan şişelerle dolu dolabımdan bıkmıştım. Sadece semptomlarımı yönetmek istemiyordum. Yeniden canlı hissetmek, sabah yürüyüşü veya iyi bir kitap okumak gibi basit şeylerden keyif almak istiyordum. İşte o zaman farklı bir yaklaşıma, vücudumun doğal ritmiyle çalışan bir şeye ihtiyacım olduğunu anladım. Bir umut kıvılcımı. Dönüm noktası, oğlumla çay içerken yaptığımız bir sohbet sırasında geldi. Atalarımızın kullandığı bitkiler, baharatlar ve yağlar gibi eski usul çareleri insanların yeniden keşfettiğinden bahsetti. Israrcı değildi, sadece merak ediyordu. Tüm o haplar yerine hiç doğal bir şey denedin mi?
Bu aklıma takıldı. Birkaç gün sonra, mahalle merkezinden benim yaşıtlarımdan bir arkadaş, günlük bir yağ alışkanlığının ona nasıl daha fazla enerji verdiğini ve ağrılarını hafiflettiğini paylaştı. Şüpheciydim. Bu kadar basit bir şey nasıl fark yaratabilirdi ki? Ama aynı zamanda bir değişiklik için çaresizdim. Bu yüzden araştırmaya başladım. Doğal yağları araştırdım. Faydaları hakkında okudum ve sağlık gruplarındaki diğer insanlarla konuştum. Birkaçını denedim. Bazıları fındıklardan, diğerleri tohumlardan elde ediliyordu. Bazıları hayal kırıklığı yarattı. Diğerleri mideme iyi gelmedi. Her birinin bende nasıl bir etki bıraktığını not alarak bir günlük tuttum. Ta ki soğuk sıkım, sızma zeytinyağına rastlayana kadar. Sanki gizli bir mücevher bulmuş gibiydi. Birkaç gün içinde, dramatik olmayan ama vücudumun uyanıyormuş gibi hissettiren ince bir hafiflik hissettim. Bunu günlük bir alışkanlık haline getirmeye karar verdim ve sonuçlar artmaya devam etti. Neden bu yağ? Belki de neden zeytinyağı diye merak ediyorsunuzdur. Bu, popüler bir süper gıda değil. Akdeniz gibi insanların uzun ve sağlıklı yaşadığı yerlerde yüzyıllardır kullanılıyor. Soğuk sıkım, sızma zeytinyağı özeldir. Çünkü minimal işlenmiş olup doğal bileşenlerini korur. Enflamasyonu azaltan ve kalp sağlığını destekleyen sağlıklı bir yağ olan oleik asit açısından zengindir. Ayrıca hücreleri koruyan ve beyin fonksiyonlarını bile artırabilen polifenoller içerir. Araştırmalar, eklem ağrısından sindirime kadar her şeye yardımcı olabileceğini öne sürse de, benim için önemli olan gerçek hayattaki farktır. Sabahlarım daha hafif, vücudum daha kolay hareket ediyor ve enerjim gün boyu sürüyor. Bu yağı diğerlerinden ayıran şey, basitliğidir. Egzotik malzemeler aramanıza veya bir servet harcamanıza gerek yok. Muhtemelen mutfağınızda zaten vardır. Ancak doğru şekilde kullanmıyor olabilirsiniz. Önemli olan, rafine veya daha ucuz yağlarla karıştırılmış olmayan, sızma, soğuk sıkım bir yağ seçmektir. Mağazada gördüğünüz o hafif veya yumuşak versiyonlar mı? Bu yağı güçlü kılan besinleri kaybetmişlerdir. Sabah rutinim. Benim yaptığım şey şu. Her sabah, başka bir şey yapmadan önce, aç karnına bir çorba kaşığı sızma zeytinyağı alıyorum. Bazen yutmayı kolaylaştırmak için bir miktar ılık su ve bir damla limon suyuyla karıştırıyorum. Başlangıçta gergindim. Tadı kötü olur mu diye. Ama kaliteli yağ pürüzsüz, neredeyse tereyağlı gibidir. Dakikalar içinde sindirimimin canlandığını hissediyorum ve beni rahatsız eden şişkinlik azalıyor. Eğer doğrudan almak size göre değilse, tam tahıllı bir dilim ekmeğin üzerine biraz gezdirip üzerine otlar serpebilir veya meyvelerle bir smoothie'ye karıştırabilirsiniz. Sadece ısıtmayın, çünkü pişirmek faydalarını yok eder. Bir çorba kaşığı yeterlidir. Çok fazlasının daha iyi olmadığını erken öğrendim.
Özellikle alışık değilseniz, çok fazlası midenizi rahatsız edebilir. Başka bir şey yemeden veya içmeden önce yirmi otuz dakika beklerim. Böylece vücudum yağı tamamen emebilir. Bu rutin, benim için sabah demir atmam, duraklamak ve güne özenle başlamam için bir an haline geldi. Bu sadece yağla ilgili değil. Dişlerimi fırçalamak veya gün başlamadan derin bir nefes almak gibi kendimi beslemeye niyetlenmekle ilgili. Hissettiğim değişiklikler. Bir hafta sonra küçük ama gerçek değişimler fark ettim. Enerjim daha istikrarlıydı. Artık öğlene doğru yorgunluk çökmezdi. Sindirimim önemli ölçüde düzeldi. Yemekler beni ağır hissettirmedi ve şişkinlik nadir hale geldi. Her hareketimde ağrıyan eklemlerim daha esnek hissetmeye başladı. Dinlenmek için durmadan parka yürüyebiliyor. Merdiven çıkmak bir angarya gibi gelmiyordu. Hatta uykum bile düzeldi. Daha çabuk uykuya daldım ve sersemlemiş değil, dinlenmiş olarak uyandım. Zihinsel faydalar beklenmedikti. Zihnim daha keskin, daha az bulanık hissediyordu. Odaklanmamı kaybetmeden bir bölüm okuyabiliyor veya o sinir bozucu duraklama olmadan isimleri hatırlayabiliyordum. Eski fotoğraf albümlerimi düzenlemek veya torunlarıma notlar yazmak gibi küçük işlerden yeniden keyif almaya başladım. Bunlar devasa değişiklikler değildi ama hepsi derin bir şeye dönüştü. Kendimi tekrar yetenekli hissediyordum. Sanki vücuduma ve zihnime beni gün boyunca taşıması için güvenebiliyormuşum gibi. Duygusal ve sosyal etkiler. Fiziksel değişiklikler sadece başlangıçtı. Enerjim ve zihinsel açıklığım arttıkça ruh halim de iyileşti. Daha az sinirli, daha sabırlıydım ve daha çok gülümsediğimi fark ettim. Arkadaşlarımla kahve içmek veya küçük bahçemle ilgilenmek gibi kaçındığım şeylere evet demeye başladım. Bir gün, yıllardır çok yorucu geldiği için yapmadığım bir şeyi yaparak torunuma uzun bir mektup yazdım. Onun heyecanlı cevabı gözlerimi yaşarttı. Bu, kaybettiğim bir parçamla yeniden bağlantı kurmak gibiydi. Bu alışkanlık bana sağlıktan fazlasını verdi. Bana bir amaç verdi. Her güne küçük, kasıtlı bir eylemle başlamak, kontrol bende gibi hissettirdi. Sanki kendime özen göstermeyi seçiyormuşum gibi. Bu zihniyet diğer alanlara da yayıldı. Daha fazla yürüdüm, daha çok güldüm ve hayatımda daha fazla var oldum. Mesele daha genç görünmek değil, sahip olduğum yıllarda canlı hissetmektir. Kaçınılması gereken hatalar. Yol boyunca bazı yanlış adımlar attım ve bunları sizin kaçınmanıza yardımcı olmak istiyorum. İlk olarak, kalite önemlidir. Başlangıçta, süpermarketten sağlıklı etiketli ucuz bir yağ satın aldım. Hiçbir işe yaramadı. Rafine veya harmanlanmış yağlar, sızma zeytinyağını etkili kılan besinleri kaybeder. Soğuk sıkım, sızma ve saf olanı arayın. Hafif veya yumuşak versiyonlardan uzak durun. İkinci olarak, aşırıya kaçmayın.
Bir çorba kaşığı yeterlidir. Çok fazlası, özellikle alışık değilseniz, sindirim rahatsızlığına neden olabilir. Herkesin vücudu aynı şekilde tepki vermez. Eğer safra kesesi taşları, karaciğer sorunları gibi rahatsızlıklarınız varsa veya ilaç kullanıyorsanız, önce doktorunuza danışın. Bir arkadaşımın kontrol etmeden farklı bir yağ denediğini ve mevcut sağlık sorunları nedeniyle sorunlar yaşadığını duydum. Küçük başlayın. Birkaç gün boyunca yarım çay kaşığı ile başlayın ve nasıl hissettiğinize bakın. Sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da vücudunuzun sinyallerine dikkat edin. Daha hafif hissediyor musunuz? Daha odaklanmış mı? İşte o zaman işe yaradığını anlarsınız. Tutarlılığın gücü. Bu hızlı bir çözüm değil. Zamanla oluşan küçük, istikrarlı bir alışkanlıktır. İlk hafta, sindirimimin daha iyi olduğunu fark ettim. İkinci haftada enerjim yükseldi. Bir ay sonra, eklemlerim daha iyi hissetti ve ruh halim daha neşeliydi. Mesele yaşı silmek değil, canlılığı yeniden keşfetmektir. Ben hala yetmiş sekiz yaşındayım, kırışıklıklarım ve beyaz saçlarımla ama her günü sadece geçip gitmesini izlemek yerine tam anlamıyla yaşıyormuş gibi hissediyorum. Sizi yedi gün boyunca denemeye davet ediyorum. Her sabah size doğru gelen şekilde bir çorba kaşığı alın. Vücudunuzun nasıl tepki verdiğini fark edin. Sindiriminiz, enerjiniz ve hatta ruh haliniz. Bu küçük bir adım ama küçük adımlar büyük değişikliklere yol açabilir. Eğer denerseniz, deneyiminizi yorumlarda paylaşın. Ne fark ettiniz? Küçücük bir değişim bile bir başkasına ilham verebilir. Son bir düşünce. Bu basit alışkanlık, kaybettiğimi sandığım bir şeyi bana geri verdi. Yetenekli hissetme sevincini. yetmiş sekiz yaşımda, gençliğin peşinde değilim, hayatı kucaklıyorum. altmış, yetmiş veya daha fazlası olsanız da, bunu siz de hak ediyorsunuz. Pahalı tedaviler veya karmaşık rutinlerle ilgili değil. Her seferinde bir sabah, bir çorba kaşığı ile ilgili. Bir hafta deneyin. Kendiniz için yapın. Çünkü siz buna değersiniz. Bu zamanı benimle geçirdiğiniz için teşekkür ederim. Bunu faydalı bulduysanız, daha iyi yaşamak için daha pratik, doğal ipuçları için abone olmayı düşünün. Ve lütfen, yaşınızı ve nereden geldiğinizi yorumlarda paylaşın. Her günün canlı hissetme şansı olduğuna inanan bir topluluk oluşturalım.